RİYAZÜS SALİHİN HADİS DERSLERİ programının bu haftaki konukları Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyeleri Doktor Nizamettin Çelik ve Doktor Mustafa Taş oldu. Elazığ İlahiyat ve Harput İlim Vakfı ile Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi işbirliğinde düzenlenen RİYAZÜS SALİHİN Hadis Dersleri Elazığ İlahiyat ve Harput İlim Vakfı merkezinde sürüyor. Her hafta Cuma günü saat 19.30 ile 20.30 arasında düzenlenen programda RİYAZÜS SALİHİN üzerinden hadis okumaları ve ilmi sohbetler yapılıyor. Elazığ İlahiyat ve Harput İlim Vakfı Başkanı Profesör Doktor Veysel Özdemir'in moderatörlüğünde ilerleyen programın bu haftaki konukları Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyeleri Doktor Nizamettin Çelik ve Doktor Mustafa Taş olurken haftanın konusuysa Allah'ın kullarını denetlemesi oldu. Elazığ İlahiyat ve Harput İlim Vakfı Başkanı Profesör Doktor Veysel Özdemir katılımcılara murakabe kavramının manasını anlattı.
İslam dininde Allah'ın murakabe etmesi, kullarını sürekli gözetim altında tutması. Bununla ilgili ulema, ben şöyle bir hızlı bir şekilde baktım, çok tatlı tanımlar yapıyor. Mesela Gazali, İmam Gazali, El murakabetu devamu ilmil kalbi bi ilmi Rabbi subhane. Yani şu manaya geliyor, manası şöyle: murakabe kalbin Rabbinin her şeyi bilmekte olduğu bilgisini sürekli diri tutması.
Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doktor Nizamettin Çelik murakabenin müminler için güven oluşturduğunu dile getirdi.
Murakabe müminler cihetiyle aslında Allah'ın rakip oluşu, Allah'ın müminleri sürekli gözetmesi müminler için bir güven. Yani bir insan hayatta mesela diyelim düşkün olan bir insan, fakir bir insan, zengin bir insanın gözetiminde eğer o zengin insan o fakiri daima gözetiyorsa, her işinden sorumluysa, sürekli kontrolde tutuyorsa o fakir kendini güvende hisseder.
Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doktor Mustafa Taş murakabe ile ilgili bağlantılı hadislere dair bilgiler verdi.
Burada ihsan nedir sorusuna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermektedir. Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmen. Allah'ı görüyormuşsun gibi kullukta bulunmandır. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir. İşte buradaki her zaman seni görmekte murakabe şeyiyle bağlantılı.